Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size atlet nasıl katlanır onu göstereceğim. Bir tarafını ortaya kadar getiriyorum atletimin. Diğer tarafını da üzerine kapatıyorum. Şöyle baş kısmını, üst kısmını ortaya kadar yine getiriyorum. Diğer kısmını da üzerine örtüyorum. Elimle şöyle düzeltiyorum. Bu şekilde atletimi katlamış oluyorum. Bu şekilde üst üste dizebilirsiniz. Eğer çekmecenizin içerisinde bir düzenleyici varsa bir kere daha katlayıp şöyle şu şekilde düzenleyicinize yerleştirebilirsiniz. Böyle de çok düzenli durur. Eğer düzenleyici varsa, yoksa da yine çekmecenize çok fazla atletiniz varsa arka arkaya sıralayabilirsiniz bu şekilde. İkinci yöntemini de göstereyim. Şöyle atletimi ikiye katlıyorum. Ortaya kadar getiriyorum. Tamamen diğer tarafı üzerine kapatıyorum. Bu şekilde kare bir parça elde ediyorum. Yine bu şekilde üst üste dizebilirsiniz. Ya da bir kere daha katlayıp düzenleyiciniz varsa çekmecenizin içerisinde arka arkaya bu şekilde yine dizebilirsiniz. İki tane farklı yöntem gösterdim. Siz de bu şekilde atletlerinizi katlayıp düzenli bir görünmesini sağlayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.